Ford Tunalar'dan herkese merhaba. Ben ikinci el satış danışmanınız Can. Bugün ikinci el araç alım satım süreci hakkında bilmeniz gereken önemli detayları paylaşacağım. İkinci el araç satışı aracın bir kişiden diğerine devriyle gerçekleşir. Bu süreçte aracın geçmişi, durumu, belgeler büyük önem taşır. Satıcı aracını alıcıya teslim ederken alıcı da aracı kullanım hakkını kazanır. Gerekli belgeler şunlardır: Araç ruhsatı, kimlik ve ikamet belgesi, araç muayene belgesi, sigorta poliçesi ve vergi dekontu. Aracın durumu satış fiyatını etkiler. Ekspertiz raporu almak çok önemlidir. Bu rapor aracın gizli sorunlarını ortaya çıkarır ve güven sağlar. Satış süreci şu aşamalardan oluşur. 1. Fiyat pazarlığı. 2. Satış sözleşmesi. Ödeme peşin ya da kredi ile yapılabilir. Son adımda noter tasdiki ve trafik tescil işlemleri ile araç yasal olarak devredilir. Ford ikinci el olarak sunduğumuz geniş hizmet yelpazesi ile ikinci el araç alım satım işlemlerinizi sizin için çok daha kolay hale getiriyor. Satış öncesi ve sonrası her aşamada yanınızdayız. Ford ikinci elin sunduğu kaliteli ve güvenilir hizmetle tüm bürokratik işlemler sizin için halledilir ve aracınız teslim edilene kadar her şey sizin için sorunsuz şekilde tamamlanır. Unutmayın, iyi bir alışverişin temeli doğru bilgi ve güven üzerine kuruludur. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Detaylı bilgi için Ford Tunalar'a bekleriz. Görüşmek üzere.